Herkese selamlar arkadaşlar. <clears throat> Ee, Toyota Corolla Avensis grubunda bulunan koltuk süngerleri zamanla eriyor. Bu yan tarafları. Ben de bununla alakalı kendimce bir çözüm buldum. Hemen hızlıca anlatayım. İlk olarak koltuğumuzu buradaki plastikleri var. Burada, burada ve orada. Onları söküyoruz. Bakın bir diğerleri burada. Bir tane burada. Bir tane burada. Şu arkada oluyor zaten bu kapakları. Ben onları söktüm. Bir tane de şu karşıda, onun altında da iki tane vidası var. Şöyle. Bu vidalar on dört anahtarla büyük ihtimalle sökülüyor. Söküldükten sonra bunun altında iki tane soket var. Yani biri hava yastığı, biri e, emniyet kemeri mi tam bilmiyorum isimlerini. Şuradan gözüküyor. Sarı var, bir tane beyaz. Zaten koltuğu yatırdığınız zaman o çıkıyor. Kablo da şurada da var. Bu kablo yani, gelen kablo. Bunu söktükten sonra koltuğu dışarı alıyorsunuz. Şunun hemen şurada değil pardon. Şurada bir tane vida deliği var. Şurada. Bunu söküyorsunuz. Onu söküyorsunuz. Arkasında da bir tane var. Aynı şekilde şu yanda bir tane plastik var. Ya zaten bu koltuğu söktükten sonra mantıki olarak ilerlediğiniz zaman hemen çözüyorsunuz. Söktükten sonra bunun, bu koltuğun süngeri burayla hiçbir bağlantısı yok. Bunu ters çeviriyorsunuz. Altında metal kelepçeler var. Böyle e, döşemeciler bilir. O metal kelepçeleri pense ya da kerpeten yardımıyla böyle çevirerek çıkartıyorsunuz. Şu altta da şu, şu beyaz olan şerit komple buradan böyle U şeklinde dönüyor. Yani burada bunda dikiş vesaire hiçbir şey yok. Tamamen o metalleri söktükten sonra zaten kumaş kendini boşluyor. O dediğim beyaz U şeklindeki şerit de çıkıyor. Koltuğu buradan süngerini yukarı kaldırıyorsunuz. Buradan da çekiyorsunuz, tak diye geliyor. Zaten sünger elinizde oluyor. Aynı şekilde diğer taraf için de aynı şekilde. Ben ne yaptım? Bunun süngeri ve kumaşını, yani o tarafın, yolcu tarafının süngerini ve kumaşını bu tarafa aldım. Çünkü bunun kumaşı daha yıpranmamış. Süngeri de daha diriydi. Bu yolcu tarafını buraya aldım. Sürücü tarafını da oraya taktım. Kumaşını da oraya taktım. Ee, süngerini oraya taktım. Sadece yolcu tarafında şurada ağırlık sensörü var. Bu yan yolcu oturduğu zaman. Bu da süngerin üzerine yapıştırılmış böyle U şeklinde, zaten şurada gözükür. Şöyle şuradan da bir deliği var. Alttan aşağı iniyor. Sensör takılıyor ona. O <clears throat> buradan söktük, ona taktık. Yapıştırıcı ile yapıştırıyor. Bu sünger yapıştırıcıları ile yapışıyor.
Ee, dediğim gibi döşemeci zaten ben bütün işi ben kendim yaptım. Sadece döşemeciye götürüp o demir metalle onların şöyle U şeklinde bir açık ağızlı şeyleri oluyor. Kumaşla metali tutturuyor birbirine, o kadar. Başka hiçbir işçiliği yok. Ben Ümraniye'de oturuyorum İstanbul'da. Yani bunu yapacak olan arkadaşlara da gönül yardım, rahatlığıyla yardım edebilirim. Beraber sökeriz, takarız. Dediğim gibi sadece o metal klips mi diyeyim demirleri döşemeci arkadaştan rica ederiz. Hemen beş dakikaya zaten topluyor. Çok güzel oldu. Çok rahat oldu. Ben çok rahatsızdım ya. Bu taraf hareket halindeyken sürekli böyle aşağıya doğru kayar gibi oldu. Şu an bunun formu çok güzel. Çok keyifli oldu yani araba. Süspansiyondan e, sanki süspansiyon takılmış gibi bir ekstra rahatlığı oldu. Yolcu tarafı da bu şekilde. Bu da böyle orijinal güzel oldu. Bu tarafta zaten içte kaldığı için çok güzel. Burada yolcuyu da rahatsız etmiyor bu şey kumaşın veya süngerin e, erimiş olması. Çünkü burada gazla pedalla vesaire ulaşmadığı için çok güzel bir konfor oluyor. Dediğim gibi e, video ya bu işlemleri yaparken video çekemedim. Çünkü evde kendim söktüm ettim vesaire derken sonra hemen işte o döşemeci arkadaşın yanına gittim. Elinde iş vardı. Onun işini uzattım. Bir de böyle şey için video çekersem adama ayıp olur diye düşünerekten hiç girmedim. Ama çok zor değil yani, çok düz mantık. Japonların o yönü güzel. Bakacaksın önce nasıl takmış, nasıl etmiş. Söktüğün taktığın tersine monte edeceksin. Bitiyor. Ben burayı da çok beğendim yani. Normalde süngerler şeydi. Döşemelerimi de temizleyeceğim. Bu işleri yapacağım diye biraz pislendi. Daha öncesinde de vardı. Güzel bir temizliğimi yapacağım nemli bezle. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi çok çok güzel oldu. Herkese tavsiye ederim. Yapan, yapmak isteyene de yardımcı olurum. Ücretsiz şekilde tabii ki. Yani bu şekilde. E, şurayla alakalı da e, müsaitlik durumuna göre bir projem var. Onu da yapabilirsem. Onun dışında arabamda bir başka bir kusurum yok şükür. Memnunum. Ben de yeni almıştım zaten. O şekilde herkese selamlar. Kazasız belasız sürüşler.